Biz arkadaşlar postmodernizmi e, aslında bir yiyeceğe benzetebiliriz. Nedir o? Aşure. Postmodernizm aslında şudur. Mesela aşurede biz ne bulursak e, işte bakliyat olarak da alır bunun içine koyarız ve güzel bir tatlı ortaya çıkar. İşte postmodernizm, modernizm de böyle bir şey. Bir romanın içine sanatçı hikayeyi yerleştirebiliyor, makaleyi yerleştirebiliyor, günlüğü yerleştirebiliyor, mektubu yerleştirebiliyor. Amacı nedir? Tür kavramını ortadan kaldırmaktır. Bu yüzden postmodern romanlarda geleneksel olan her şey dışlanmış. Yani bizim olarak biz bir romanı elimize aldığımızda ondan ne bekleriz? Bir kahraman vardır. Kahraman bir macera yaşayacaktır. Biz de onun ne yaptığını merakla okuyacak, okuyacağızdır. İşte postmodern romanlarda böyle bir merak unsuru yoktur. Merak unsuru ortadan kaldırılmış. Neden sonuç ilişkisi de yok. Bir bakarsanız romanın ortasından giriş yapar yazar. Ya da romanı bitirirsiniz, daha olaylar sonuçlanmamıştır. Yani sonu belli değildir, başı belli değildir. Zamanlar arasında müthiş derece atlamalar vardır. Yani bir anda geçmişe gider yazar, bir anda geldiği duruma gider, bir anda hayal dünyasına geçer. Yani çok hızlı geçişler de vardır burada. Yani işte bu postmodern romanları anlamak biraz zordur. Çağrışımlar da yazar sanki böyle şiirdeki sembolizmi romana aktarmıştır. Sembollerle yüklü bir dil kullanır. Bazen de bir bakarsınız romanın ortasında yazar bu romanı niye kalem aldığını anlatmaya başlar. Romanın içinde bunu görer, görürsünüz. Üst kurmaca dediğimiz unsuru görürsünüz orada. Evet, işte böyle bütün türler ortaya çıkmış bir akımdır. Bu bin dokuz yüz altmış sonrası Amerika'da ortaya çıkmış, e, mimaride, plastik sanatlarda, edebiyatta etkili olmuş bir akımdır. Postmodernizm modern ötesi, sonrası anlamına gelir. Modernizme karşı olmaktan çok ondan sonra yaşanan modernizmi daha da ileri götürülmüş halidir. Postmodernizm bütün akım, felsefe ve ideolojilere, kapitalizm, Marksizm, liberalizm karşı çıkar. Postmodern sanatçıya göre tek bir gerçek yoktur. Gerçek çok yönlüdür. Bu yüzden de genellikle insanın iç dünyasına odaklanırlar. Milli ve evrensel kültür anlayışına karşı çıkılmış, kültürel çoğulculuk benimsenmiştir. Evet, milli ve evrensel diye bir anlayış yoktur bunların roman anlayışında. Postmodern edebiyat, modern edebiyattan farklı olarak öz ve biçimde yeni bir yaklaşımı beraberinde getirmiş. Buna göre edebiyatta tür ayrımı ortadan kalkmış. Az önce dedim ya, tür ayrımı yok. Roman desen roman değil. Hikaye deseniz hikaye değil. Bir eser birden çok türün birleşmesinden oluşur. Yani kolaj tekniği uygulanabilir.
Örneğin Orhan Pamuk Kara Kitap'ta köşe yazısı biçiminde yazılmış metinler yer alır. Yani adam alır başka metinlerden yapıştırma yapabilir. Ee, sonra reklam metnini koyabilir. Bunun gibi farklı anlatım teknikleri uygulanır. Modernizmde eserler yorumlanabildiği halde postmodernizm eserlerde okuyucu okuduğu metni yeniden yorumlama, üretme, yazma durumuna geçer. Postmodern eserler söz söyleme sanatına benzetilmiştir. Dil oyunlarına geniş yer verme, zaman yer bütünlüğünden uzaklaşma görülür. Tarih edebiyatın malzemesi olarak görülür ve yeniden üretilmeye çalışılır. Yeni bir tarih anlayışı geliştirmeye çalışılır. Benim Adım Kırmızı, Orhan Pamuk'un Kara Kitap gibi bunlardır. Benim Adım Kırmızı da yani geçmişteki bir olay, bir tarihi olay, bir cinayet şeklinde ortaya konmaya çalışılır. İşte Kara Kitap'ta Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'nın yeniden diriltilmesi, güncel çağdaş bir yorumla anlatılması söz konusudur gibi böyle geçmişle tarihi birleştirmeye, geçmişteki tarihle günümüzü birleştirmeye çalışırlar bunlar. Postmodern yazara göre hayat bir oyundur. Yaşamı kurmacaya dönüştüren roman da oyunun içindedir. Gerçek yaşamda karşılaşılan kişilerle hayal dünyasının kişileri, masal kişileri, çizgi film kahramanları birlikte verilebiliyor. Çok ilginç bir şey. Hem, hem masalsı ögeleri görebiliyorsunuz. Çizgi film karakterlerini romanın merkezinde görebiliyorsunuz. Postmodern metinlerde yazar anlatımın bir kurmaca olduğunu okura hissettirir. Yani budur, okuduğunuz aslında bir kurmacadır. Kendinizin içine kaptırmayın mesajı verebilir. Genellikle okurla konuşur. Bakın bu da çok önemlidir. Bir postmodern okurla konuşmaya çalışır yazar ve anlatının bir hayal ürünü olduğunu vurgular. Metni yazma sürecini olmadık yerde anlatarak metni nasıl kurguladığını okurla paylaşır. İşte üst kurmaca dediğimiz şey bu. Bu anlatım tekniğine postmodern metinlerden vazgeçilmezidir. Sürekli burada karşılaşırız arkadaşlar. Evet, vazgeçilmez olarak kullanılan üst kurmaca denir ki kurgunun serüveni olan postmodern metinlerde amaç roman yazmak değil, roman kurmaktır. Bakın bu da çok önemlidir. Roman yazmak değil, roman kurmayı amaçlarlar. Kimi zaman kolaj, montaj tekniğinden yararlanılır. Romandan bağımsız, gerçek bir eserden, örneğin denemeden alıntı yapılır. Kimi kez de bir öykü, mektup, masal, anı gibi metin adaları üst üste yığılarak metnin bütünlüğünü dıştan bozularak roman kurgusu karmakarışık bir hale getirilir. Postmodern romanlarda roman kişileri başka roman kahramanlarıyla konuşturulur. Bakın bu da çok ilginçtir. Veya kurgu içinde başka eserlere göndermeler yapılır. Buna da metinler arasılık denir. İşte bu metinler arasılık. Demek ki başka kahramanlarla konuşturulması varsa, Başka metinlere göndermeler yapılıyorsa metinler arasılık, yazar metni niçin yazdığını, romanı niçin yazdığını değiniyorsa üst kurmaca, romanın içine masal, anı, mektup yerleştiriyorsa kolaj, montaj. Postmodern romanda kimi zaman da başka türlerin üslubu taklit edilir. Olumlu bir şekilde üslubu taklit edersek onun adına da pastiş deniyoruz. Örneğin Latife Tekin, Sevgili Arsız Ölüm'de destan, halk hikayesi, masal gibi sözlü edebiyat ürünlerinin üslubunu örneklemiş, onları taklit etmiştir. İşte ona pastiş diyeceğiz. Kimi zaman belli metnin konusu taklit edilir, örnekseniz parodi, pastiş. Örneğin Orhan Pamuk Benim Adım Kırmızı romanında daha daha adından itibaren Umberto Eco'nun Günün Adı romanını örneklemiştir. Buna da mesela parodi biraz daha taklitin alay, alaycı kısmı, e, pastiş ise olumlu olarak taklit diyebiliriz. Evet, postmodernizm dünya edebiyatında başlıca temsilcileri bunlardır. James Joyce en önemlisidir. Virginia Woolf sonra gelir. Franz Kafka, bunlar Umberto Eco, Albert Camus, bunlar Camus, bunlar postmodernin dünya edebiyatındaki en önemli temsilcileridir. En azından isimlerini bilmemize fayda var. Geldik Türk Edebiyatı'nda bizim asıl konumuza. Türk Edebiyatı'nda kim yönleriyle postmodernizme uygun düşen romanlar yazılmıştır? Postmodern yazarlara şu adlar örnek gösterilebilir ki bizim ilki Oğuz Atay, göreceğiz hepsini. Orhan Pamuk, Hasan Ali Toptaş, Metin Kaçan, Latife Tekin, Bilge Karasu, Murat Gürsoy, Elif Şafak, Sema Kaygusuz, İhsan Oktay Anar, Süreyya Evren gibi yazarlar var ki bunların önemlilerini biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde modernizmle ilgili bilgi yanlışı vardır? Şimdi bakalım. Modernizm esas alan eserlerde insan karmaşık bir varlık olarak sunulur. Bireysellik, bireyin kozmik yalnızlığı anlatılır. Evet. İnsanın geleneklere isyanı, toplumdan kaçışı, bireysel ve toplumsal huzursuzluk geniş biçimde işlenir. Evet. Modernist yazar gerçek, düş, bilinç ve bilinçaltından birer tutam alarak hepsini beraberce yoğurur ve hikayesini birleştirir. E zaten aşure dedik. Geleneksel romancıların aksine kişilerin iç dünyası an, anlatılır. Dün, bugün, yarına oluşan zaman zincirini kırmaya hedefler. Evet. İnsanı yalın biçimde anlatmak için alegorik anlatımlardan, sözcüklerin çağrıştırabileceği farklı sözcüklerden uzak yalın bir anlatım tercih edilmez. Tam tersiydi değil mi arkadaşlar? Sembolik bir anlatımla romanı karmakarışık hale getirmek esaslanır. Yine burada işte sorular böyle gelebilir. Modernizm esas alanlarda e, yani soruları özelliğine verebilir. Geldik şimdi biz önemli bu postmodern yazarlara. İlki Yusuf Atılgan. Defalarca sınavlarda sordular. O zaman biz Yusuf Atılgan'ı iyi bilmemiz lazım. Üzerinde iyi duracağız. Ee, iki eserini çok iyi ama çok iyi bilmemiz gerekecek.
bin dokuz yüz elli sekiz yılında Yunus Nadi Roman Ödülü'ne Aylak Adam romanıyla başvurarak edebiyat dünyasına adını yazdırıyor. Demek ki bu en önemli romanı. Biraz sonra karakteri üzerinde duracağız. Aylak Adam'ı iyi bileceğiz. Ne var ki bin dokuz yüz yetmiş üçte yazdığı ikinci romanı Anayurt Oteli bin dokuz yüz seksen yedide sinemaya uyarlanana kadar e, ünlü olamamış arkadaşlar. Bu da önemli. Yani artık şu iki romanı filme uyarlandıktan sonra ünlü oluyor. Yazarlık serüveninde üç roman ve onlarca hikaye kaleme almış olan Yusuf Atılgan, Türk Edebiyatı'nın ilk modernist yazarlarından bir tanesidir. İlki Oğuz Atay, ikincisi diyebiliriz hatta Yusuf Atılgan'a. Evet, Atılgan devrindeki çoğu yazarın içerisinde yer aldığı köy edebiyatı furyasına rağmen o dönemde, yaşadığı dönemde toplumcu gerçekçiler sürekli köy edebiyatı ürünleri üretirken bin dokuz yüz elliler sonrası hızla kap- kapitalistleşmeye başlayan Türkiye'deki toplumun modernleşmesiyle birlikte ortaya çıkan şehir hayatındaki yabancılaşma ve yalnızlaşmayı hem kendisiyle hem de çevresiyle barışık olmayan çeşitli psikolojik ve maddi sorunları sahip bireylerin yaşadığı dramı işlemiştir. Yani o köye eğilmemiş, kendisine yabancılaşmış, topluma yabancılaşmış, psikolojik problemleri olan insanları anlatmış. Zaten bütün postmodern romanlarda bunu görürsünüz arkadaşlar. Yani psikolojik problemleri olan, yalnız kalmış, toplumdan uzaklaşmış, kalabalıklar içinde yalnızlık hisseden bireyler anlatılır. Yusuf Atılgan'ın roman ve hikayelerindeki kişiler çoğunlukla şehirlerde yaşayan, işsiz, aylak, hiçbir göreve ya da mesleğe kendisini verememiş insanlardır. Yani boşta gezen insanlar, problemli insanlar. Bu kişiler çeşitli varoluş problemlerin girdabında kendilerine bir kaçış noktası aralamak isterken ironik bir şekilde hiçbir zaman başarılı olamayan, hayatında hep başarısızlıkla e, mücadele eden kişiler Yusuf Atılgan'ın karakterleri olmuş. Bu takıntılı, saplantılı, hayatta varlık gösteremeyen kişileri Oğuz Atay'ın bin dokuz yüz yetmiş senesinde yazdığı Tutunamayanlar romanındaki Selim Işık, Turgut Özben gibi baş kişilerin bir anlamda ilk örnekleri olmamız, olarak görmemiz mümkündür. Çünkü Selim Işık da artık böyle hayatta tutunamamış, şehrin yalnızlığına, bunalımına dayanamamış, intihar etmiş. İşte oradaki Turgut Özben karakteri de Selim Işık'ın intihara götüren nedenleri araştırarak aslında bize o takıntılı, saplantılı, bunalım içinde olan insanların özelliklerini vermiş. İşte Oğuz Atay'la başlayan bu özellik Yusuf Atılgan'da devam etmiş.
Evet, konusunu köy hayatından aldığı hikayelerinde yazar şehir hayatındaki yabancılaşma sorununu köy hayatı, hayatı içerisindeki farklı unsurlar aracılığıyla sağlamaya çalışmış. Romanda tip yaratmada son derece başarılı olan yazar, bakın çok iyi bilmemiz lazım, Anayurt Oteli'ndeki Zebercet, Aylak Adam'daki C gibi özgün tipleri Türk Edebiyatı'na kazandırmıştır. Biz de çok iyi bilmemiz lazım. Aylak Adam'ı daha önce çok sordular. Anayurt Oteli'ni de sordular. Demek ki bu iki karakteri romanda iyi bilmemiz lazım. İçerik anlaşımında yenilikçi bir yazar olmasının yanında roman anlatımında da çağının ötesindedir. O bireyin ruh halini okuyucuya sunabilmek adına şu e, postmodern anlatımda ne kadar anlatım tekniği varsa hepsini uygulamış. E, bilinç akımı, iç diyalog, geriye dönüş, iç gözlem gibi teknikleri çok iyi kullanmış. Özellikle konusunu köy hayatından aldığı roman ve hikayelerinde yazar, bu eserlerdeki baş kişileri içinde bulundukları toplumsal hayatın diliyle konuşturmuş. Atılgan'ın çocuklar için yazdığı ve masalsı unsurlardan yararlanarak fantastik bir nitelik kazandırdığı hikayeleri de vardır. Atılgan önce İşkence adını koyduğu Canistan adlı romanını tamamlayamamıştır. Ancak tamamlanmamış bu roman iki bin yılında kitap olarak yine yayınlanmıştır. Bu da yayınlanma, yani yarım kalmış son romanıdır. Canistan önce işkence koyuyor, sonra ismi uygun görülmediği için e, yayınlayanlar Canistan'a çeviriyor. Demek ki biz ondan Aylak Adam'ı mutlaka bileceğiz, C karakterini. Anayurt Oteli'ni mutlaka bileceğiz, Zebercet karakterini. Canistan'ı bileceğiz, yarım kaldı diye. Bodur Minare'den öte eylemcileri de arkadaşlar iki öyküsünde bilmemizde fayda var Yusuf Atılgan'da. Evet, Aylak Adam romanı, romanda babadan kalma mirası aylakça harcayan C karakterin ruhsal durumunu görüyoruz. O zaman ben bu romandan C'yi mutlaka bileceğim. Ya, Anayurt Oteli'nde Yusuf Atılgan'ın ikinci romanı. Yazar Manisa'da Anavatan Oteli ve onun katibinden esinlenerek yazdığı bu romanda otelin sahibi ve çalışkan olan Zebercet adlı kahramanın ruhsal dünyasını açığa çıkarmaya çalışıyor bu romanda da yine. Hatta romanda biz romanın sonunda Zebercet'in intihara kadar ulaşabilecek o ruhsal durumunu romandan terk, romandan takip edebiliyoruz. Terk edilmeye ve reddedilmeye aşırı duyarlı, içine kapanık biri olan Zebercet, çocukluğundan geçirdiği korkuların neden olduğu güvensizliği sonucunda kendisini dış dünyadan soyutlar, cinayet işler, nihayet intihar eder. Aylak Adam'da olduğu gibi bu romanda da yazar farklı anlatım teknikleriyle bilinç dışı bilinçaltına yöneliyor. Demek ki bu iki romanı biz çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar.
Geldik ikinci önemli yazara. Bugün hayatta olan önemli modernist yazarlardan bir tanesidir Adalet Ağaoğlu. Evet, hem roman konusunda hem hikaye hem tiyatro konusunda edebiyatımızda önemli bir yere sahiptir kendisi arkadaşlar. Ağaoğlu romancı olarak bilinmekle birlikte öykü, oyun, deneme, anı türlerinde de bolca eser vermiştir arkadaşlar. Yazar ilk romanından sonuncu romanına kadar bin dokuz yüz elli yıllardan itibaren Türk toplumundaki sosyal değişimleri bireyi merkeze alarak anlatmış. Yani biz onun romanlarında ellili yıllardan günümüze kadar e, toplumun değişimini, bunalımını, sıkıntılarını, problemlerini romanlarda tek tek görebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden önemlidir Adalet Ağaoğlu'nun romanları. Cumhuriyet'in içirdiği aşamalara, toplumsal, toplumsal çalkantılara, askeri darbelere yakından tanıklık etmiş olan yazar, ilk yıllardaki batılılaşma macerasını, modernleşme çabalarını, sonraki yıllarda ortaya çıkan sağ-sol çatışmalarını, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbelerini ve yanlış uygulamalarını, yurt dışındaki işçilerin sorunlarını politik ve ironik bir üslupta çok iyi anlatmıştır. Yani toplumumuzu bize romanlarında çok iyi vermiştir. Romanlarında toplumsal konuları ele alırken bireyden yola çıkmış. Romanlarındaki bireyi içinde bulunduğu toplumsal koşullara bağlı olarak incelemiş. Bu da yine bizim için önemlidir. Romanlarından hareket noktası birey olduğu halde öykülerinde toplumsal olaylara yer vermiş. Yine öykü ve romanlarında modern anlatı tekniklerini bolca kullanmış. Bu da bizim için önemli. Farklı teknik ve türlerde yazdığı dokuz oyununda ise geleneklerin bireyler üzerinde etkisini ve baskısını daha çok kadını, kadın merkezli bir bakış açısıyla ele almış. Yani demek ki hem romanda hem hikayede hem tiyatroda çok önemli eserler kaleme almış. Şimdi biz onun önce buradan önemli olan eserleri üzerinde duracağız. Sonra da önemli eserleri özetlerine birlikte bakacağız. Şimdi mutlaka bilmemiz gereken oyunlarından Evcilik Oyunu, Tombala, Çatıdaki Çatlak, Çok Uzak Fazla Yakın diye, evet, çok, çok uzak fazla yakın. Bu dört tiyatrosunu mutlaka bilmemiz lazım. Romanlarından bir e, seri var e, arkadaşlar. Dar Zamanlar Üçlemesi diye. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi, e, Hayır. Sonra iki bin on beş yılında buna bir dördüncüsünü ekledi. Dert Dinleme Uzmanı. Mutlaka bu dört romanı Dar Zamanlar adı başlığı altında yayınlamıştır. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi, Hayır, Dert Dinleme Uzmanı. Bu Dar Zamanlar bunun üst başlığıdır. Burada en önemli karakter Aysel karakteridir. Romanın baş karakteridir. Bir ölmeye yatmakta bir otel odasında intihara e, meyilli olan bir kadın yatıyor, intihar edecek. Onun dışında onu o intihara götürecek e, özellikleri, durumlarını, sıkıntılarını bize yazar çok güzel bir şekilde anlatır. Aysel, Evet, Tezel e, bu romanda önemli karakterlerde bilmemiz lazım. Fikrimin İnce Gülü biraz sonra yine özet üzerinde duracağız. E, mutlaka iyi bilmemiz lazım. Almanya e, sorunu anlatır. Yaz sonu üç beş kişi, ruh üşümesi, romantik bir Viyana yazı mutlaka bilmemiz lazım. Yine yüksek gelirim, sessizliğin ilk sesi mutlaka öykülerinden bilmemiz gerekenlerdir arkadaşlar. Onun dışındaki eserlerini bilmesek de olur. Evet, Fikrimin İnce Gülü Almanya'da otomobil fabrikasında işçi olan ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bir yaz günü arabasıyla Kapıkule'den Türkiye'ye giren Bayram'ın doğup büyüdüğü köy olan Ballıhisar'a gittiği yedi saatlik zaman dilimi burada anlatılır ve bu eser arkadaşlar Sarı Mercedes adıyla da filme aktarıldı. Sarı Mercedes. İlyas Salman'ın başrollerinde oynadığı bir film olarak da a, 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 filme aktarıldı. İyi bilmemiz gereken, daha önce sınavlarda sorulmuş bir eserdir. Evet, ikinci önemli romanı Ölmeye Yatmak. Yazarın ilk romanı Ölmeye Yatmak, Adalet Ağaoğlu'nun az önce söyledik, Dar Zamanlar üçlemesinin ilk kitabıdır. E, zaten e, Bir Düğün Gecesi, Hayır, e, daha sonra da Dert Dinleme Uzmanlığı iki bin on beş yılında ekledi buna. Ölmeye Yatmak romanını da Atatürk devrimleri doğrultusunda yetiştirilen, İkinci Dünya Savaşı'nın siyasal ve ekonomik çalkantıları içinde büyüyen, kültürel ikilemde kalarak bocalayan, giderek ideolojik kamplara ayrılan Aysel, Doçent Aysel diye geçer ve kuşağı anlatılır romanda. Romanın diğer önemli karakterleri Aysel, Aysel, e, e, Dündar Öğretmen, Ömer, Engin, e, romanın diğer önemli karakterleri mutlaka bilmemiz lazım. Evet, Bir Düğün Gecesi e, yine Dar Zamanlar Üçlemesi'nin ikinci kitabı. Mutlaka romanda bilmemiz lazım yine bunu. Yine burada da romanın e, yine ana karakteri Aysel, Ömer, Tezel yine buradan görüyoruz. Son yine bu Dar Zamanlar Üçlemesi'nin son kitabı Hayır. Aysel'in kocası Ömer'e, Ömer'in de Aysel'e ihanetleri üzerinden ilerleyen bir roman. Yine romanda ana karakter Aysel'dir arkadaşlar. Evet, böylece biz Adalet Ağaoğlu'nun üç önemli romanının karakterleriyle, özellikleriyle üzerinde durmuş olduk. Geldik bir sonraki önemli postmodern romancıya, Bilge Karasu. Felsefeyle romanı birleştiren adam, felsefeyle edebiyatı bir potada buluşturan önemli romancılardan bir tanesidir. İyi bilmemiz lazım. Türk romanında farklı bir ekol temsil eden yazar, öykücülükle romancılığı bir arada yürüttüğü eserlerinde sevgi, dostluk, tutku, korku, ölüm gibi temaları kendine özgü imgelerle anlatan imgesel bir romancıdır.
Evet, olay anlatımından kaçınan yazar romanlarında neredeyse hiç olay yoktur. Bireyin gündelik hayatındaki açmazlarını, toplumla olan çatışmalarını işler. İmgelerle örülü kapalı metinler yazar. Bu da yine önemli. Yine postmodern anlatının bilinç akışı, üst kurmaca, metinler arası gibi tekniklerini çok iyi kurgular arkadaşlar. Her ne kadar anlatımı yoğun ve kapalı olsa da yabancı kelime kullanmaktan kaçınır. Yani dil konusunda sade bir yönü vardır. En önemli eserleri hikayelerinden mutlaka Troya'da Ölüm Vardı, Uzun Sürmüş Bir Günün Akşamı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Kısmet Pipesi'ni mutlaka bilmemiz lazım. Gece ve Kılavuz romanını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Özellikle Gece romanı on yılda bir verilen Pegasus Roman Ödülünü almıştır. Çok önemlidir. Kılavuz'daki Uğur karakterini mutlaka bilmemiz lazım. Biraz sonra duracağız üzerine. Ne kitapsız ne kedisiz mutlaka bilmemiz gerekiyor. Narlı İncile Gazeli mutlaka arkadaşlar yine bilmemiz gerekiyor Bilge Karasu'dan. Evet, Gece romanı dediğimiz gibi Amerika'da verilen Pegasus Roman Ödülünü kazanan tek Türk olmuştu. Bunu iyi bilmemiz lazım. Kurgusu son derece karmaşık, anlamı kapalı olan bu postmodern romanda yazar düş ile gerçeği bir arada anlatırken simgelerden yararlanmış. Romana genel olarak karamsar bir hava hakimdir. Bunu da simgesel bir roman olduğunu bilmemiz lazım. Roman Kılavuz, romanın baş kişisi ve anlatıcısı Uğur'dur. Bir tatil kasabasında Tunuşlu diye geçer. İlanla kendisine refakatçi aranan Mümtaz Bey ve onun bakımından sorumlu olan Yılmaz Bey'in yanında geçirdiği ilk günün ve ayrılmadan önceki iki günün anlatımı şeklinde kurgulanmıştır. Ama hep hayal, hep böyle rüya, fantastik unsurlarla yoğrulmuş bir eserdir. Mutlaka bu romandan da Uğur karakterini bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geldik Leyla Erbil, e, Nobel'e aday gösterilen ilk kadın romancımızdır. E, Türkçenin söz dizimini boz, bozan, kendine özgü bir dil anlayışı geliştiren bir yazardır arkadaşlar. Evet, iki bin ikide üyesi olduğu Türkiye Pen Yazarlar Derneği tarafından Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterildi. Böylece Erbil Türkiye'de ilk kadın Nobel adayı olmuş oldu. Bunu bilelim. Modern Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarındandır. Öykü ve roman türünde verdiği eserlerle tanınmış. Yine modern insanın, özellikle kadının başkaldırısı ve bunalımını işlemiştir romanlarında. Kadının erke, egem, erkek, kadının erkek egemen olduğu toplumdaki yerini aşk, evlilik, cinsellik bağlamında ele aldığı biraz daha feminist bir tavırı vardır romanlarında arkadaşlar.
Toplumun içinde varoluşu yok sayılan, yabancılaşmış kişilerin bunalımlarını verirken yine modern anlatım tekniklerini bolca kullanır. Biz onun öykülerinden Hallacı, Gecede'yi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Romanlarından Tuhaf Bir Kadın, Tuhaf Bir Erkeği, Karanlığın Gücünü, Mektup Aşklarını ve Cüce'yi mutlaka bilmemiz gerekiyor. Yine ondan bunlar bizim için önemli. Öykülerini ve bu romanlarını mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, yazar Tuhaf Bir Kadın romanında, e, bu ilk romanında Nermin karakteri ekseninde kadının toplumdaki yerini, toplumun cinselliği ayıp sayan, yasaklayan değerlerini, ayrıca kadın olduğu için dışladığı erkek egemen edebiyat dünyasıyla mücadelesini anlatır. Bu romanda da en azından Nermin karakterini bilmemizde fayda vardır. Evet, bu parçada yapıtı tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu on üç öyküden oluşan ilk kitabı işte Hallaç. Hallac'ı bilmemiz gerekiyor. Bilirsek ancak e, arkadaşlar Leyla Erbil'in bu eserini, bu sorusunu çözebiliriz. Peki. Geldik e, postmodern romanın neredeyse babasına. Postmodern Türk Edebiyatı'nın kurucularının başında gelir Oğuz Atay. Postmodern romanın kurucusu diyeceğiz. Evet, yazar çevresinde yabancılaşan, topluma dışlanan bireylerin iç dünyasını anlatır. Bu da bizim için yine önemlidir. Ee, yine romanlarında arkadaşlar Doğu ile Batı kültürü arasında kalarak bocalamış dengesiz insanlara mizah ve ironiyle yine yaklaşmıştır Oğuz Atay. Otobiyografik özellikler taşıyan romanlarında küçük burjuva kesiminin yaşantısını anlatmıştır. Postmodern tekniklerin romanlarında çok iyi kullanmıştır. Yine bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Olay örgüsüne bağlı kalarak metnini bir oyun alanına çevirmiştir. Yine postmodern romanlarında bunu da yine bilmemiz lazım yazarda. Romanlarında olduğu gibi öykülerinde de yalnızlık, iletişimsizlik, ötekileşme, hayatın anlamsızlığı, ölüm ve intihar gibi konuları çok işlemiştir ki bakın bütün postmodern romancılarda aynı özellikleri görüyoruz. Üniversiteden hocası Mustafa İnan'ın hayatını ele aldığı biyografik romanı Bir Bilim Adamı'nın romanını klasik ve basit anlatımıyla yazarın diğer eserlerinden ayrılır. O zaman biz mutlaka bu romanların hepsini arkadaşlar bilmemiz lazım. Tutunamayanlar, Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamı'nın romanı, Eylem Bilim. Yine Korkuyu Beklerken mutlaka öykü olarak bilmemiz gerekiyor. Oyunlarla Yaşayanları da oyununu mutlaka Oğuz Atay'dan arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Evet, tutunamayanları mutlaka özetiyle bilmeniz gerekiyor. Özellikle de Selim ve arkadaşı Turgut'u mutlaka bilmeniz lazım. Selim Işık ve Turgut Özben'i mutlaka Tutunamayanlar romanından bilmemiz lazım. Tehlikeli oyunlarda e, mutlaka bu Hikmet Benol'ün başından geçenlerin anlatıldığını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Yine onun önemli romanlarındandır arkadaşlar. Evet, böylece Sevgi Soysal'a kadar gelmiş olduk. Gelecek